Çekiyor musun?
Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün NoluyoAmk'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Deliklere girmeye devam ediyoruz. En sevdiğiniz seri olan Delik Avcılığı.
Evet arkadaşlar, şimdi bu mağarayı gezeceğiz.
Ben de kayboluyorum.
Deliklerde. Arkadaşlar yanlış deliğe gelmişiz.
Merhabalar. Bulduk. Aa, bir tane daha geliyor. Arkana bak, arkana bak, arkana
Geliyormuş. Görkem git de bize biraz malzeme ver.
Aç. Hepinize merhaba arkadaşlar yeniden. Bugün Sivas'ın bir köyündeyiz ve yanımızda bir köylü var. Çek çek çek. Efendim, geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz acaba?
<laughs> Sivaslı'yla aradım.
Efendim. Bir. Aa! E düştü bu.